Merhaba millet, Ege'yle Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz ve uzun süredir beklenen inşaat yarışmamızın ilk görevini sizlere veriyorum. Bu görev dağ evleri olacak. Benim Minecraft'te ilk yaptığım ev bir dağ eviydi. Yani dağa oymuştum, içine girip kendimi korumuştum. Sonra kaza kaza bayağı büyütmüştüm orayı falan böyle. Bana da nostalji olmuş olur. Şurada bir dağ buldum, hani örnek bir şeyler göstereyim diye. Çok dandik bir şey. Yani ev falan yapmayacağım da yarışmadan bahsedeceğim. İster böyle, ister hani yine bu hani dev dağ biyomunda falan ev yapabilirsiniz. Ya istediğim şey dağda olması evin. Ya direkt dağ eteği, yani dağ eteği derken şöyle tepeden güzel manzaralı bir yerde bir ev de olabilir. Yani dağla güzel gözükecek. Ya direkt dağı delerek işte hani dağla bütünleşik bir ev de olabilir. O artık tercih sizde kalmış. Özel bir isteğim yok. Mesela buradan hani nasıl göstereyim? Mesela böyle uzatıp işte aşağıdan da böyle, tabii bunlar tahta olacak diye düşünün mesela yani. Hani şu şekilde bir böyle balkon, teras falan yaparak bile bir şeyler yapabilirsiniz yani. Çok da güzel durur bence. Yani aklınızda bulunsun, fikir olarak veriyorum size. Gelelim yarışma nasıl olacağına. Her şey bu arada yeni oyuna yeni eklenen Amplified Biome özelliği var. Onu da şöyle göstereyim hemen. Yeni dünya yarat derken daha fazla dünya seçin. Burada güçlendirilmiş yaparsanız, yani bilgisayarınız güçlüyse bunu yapabilirsiniz de çok daha böyle büyük şey yapıyorlar. Büyük bir, nasıl diyeyim, dağlar falan çok daha yüksek oluyor. Yani 200. kata kadar, 250. kata kadar çıkabiliyor. Yani haritanın limitine kadar çıkabiliyor dağlar. Normalde çıkamıyorken şu anda. Dağ evi yarışması için uygun bence. Benim bilgisayarımda kaldıracağına göre bunu muhtemelen hani aklınızda bulunsun, onu da yapabilirsiniz. İstediğiniz texture pack'i kullanabiliyorsunuz. Texture pack'i sadece bana söylemeniz gerekiyor. Yani ben şu texture pack'le yaptım evi, ona göre işte bak diye. Ve haritanızla beraber bana texture pack'inizi de RAR dosyasının içine atıp yollamanız gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksınız? Tercihen mediafire.com'dan hani o RAR dosyasını yükleyeceksiniz ve link atacaksınız. Ama ondan önce tabii yapmanız gereken şöyle bir şey var. Şimdi internetten bulup koyabilirsiniz sonuçta bir şeyleri. Bunu engellemek için şöyle bir şey yapıyoruz. Öncelikle yani amacım, yani daha doğrusu amacım dediğim şey, normalde şöyle yapıyordum ben. Yapım aşamasındaki fotoğraflarını atmanızı istiyordum. Ancak şunu fark ettim ki yapım aşamasında fotoğrafların paylaşıldığı siteler de var başka haritaların ve oradan da yine çalanlar olabiliyor ki oldu, başıma geldi. Size güvenmiyorum değil, yani yapmam lazım, bu önlemleri almam lazım çünkü cidden haksızlık oluyor.
Bir tabela koyuyorsunuz ve buraya mesela işte burada yapacağım Ege abi. Bunu yazıyorsun mesela ve bununla beraber şöyle işte yapacağınız alana bakarak işte fotoğraf çekiyorsunuz. Daha sonra biraz bir şeyler kuruyorsunuz böyle. İşte aynı yere geliyorsunuz yine ya da hani onu görecek başka bir yerden inşaatın. O işte mesela inşaat başladı. Fare düşman. Yani fare düşman Ege falan yazıyorum çünkü hani bana yazdığınız belli olsun ki o yarışma için özel yaptığınız belli olsun diye. Mesela böyle yine fotoğraf çekiyorsunuz. Daha sonra biraz daha bitince falan filan. İnşaat aşamasından 3 tane fotoğraf istiyorum. Bakın bunları aklınıza iyi tutun. İnşaat aşamasından 3 fotoğraf istiyorum. Yani bir boş hali işte arsanın nerede yapacağınızı gösteren boş hali. Daha sonra inşaat halinden 3 fotoğraf. Daha sonra bitmiş halinin etrafından toplam 5 fotoğraf istiyorum. Yani 2 dışı 3 içi ya da 3 dışı 2 içi olabilir evin. Neden lazım bu? İlk ön eleme için lazım. Bunları arkadaşlar ne zaman istiyorum biliyor musunuz? 10 Aralık Salı günü istiyorum bunları. 10 Aralık Salı günü Facebook sayfamda bir paylaşımda bulunacağım. Sizler için hani buraya koyabilirsiniz işte resimlerinizi diye ve oraya herkes işte 4 tane toplam hani inşaat aşaması resmi boş haliyle beraber 5 tane de inşaatın bitmiş hali resmini koyacak. Daha sonra ben hani bu da işte mesela 12 Aralık'a kadar sürecek. Yani o gün orada değilsinizdir falan filan. Hani zamanınız olacak koymak için. Daha sonra ben 12 Aralık'ta bütün resimlere bakacağım, inceleyeceğim. Ve bir öneleme yapacağım. Önelemeden sonra işte 10 tane, 15 tane, kaç tane olursa şey seçeceğim. Finalist aday seçeceğim. Önceki yarışmaya katılanlar bunu bilirler, eski takipçiler, ama yenileri için söylüyorum. Bu seçtiğim 10-15 tane şey arkadaşı anons edeceğim sayfadan ve bana işte Mediafire'dan falan link olarak RAR dosyalarını atmanızı isteyeceğim. Haritanızın ve yani save dosyanızın, kayıt dosyanızın diyeyim daha doğrusu. O da haritanız olur zaten biliyorsunuz. Hiç bilmeyen varsa ama inşaat yapmayı seviyorsa diye söylüyorum bunları. Atıyorsunuz. Bir de tabii texture pack kullandıysanız özel olarak onu atıyorsunuz ki doğru texture pack'le sizin şeyinizi inceleyebileyim. Kazananlar için 3 tane 5 tane, o artık katılımcı sayısına göre ve beğenime göre değişecek. Videoda ya açık duyuracağım yani işte kazananlar şeklinde bir video olacak. Bu şekilde duyurmayı planlıyorum kazananları da.
Hani ödül yok şu an için, ödül düşünmüyorum çünkü hani her yarışmada ödül verecek param da yok. Hani en fazla belki 5 dolarlık bir ödül vermeye başlayabilirim ileride. Ama şu an için yok çünkü hani yeni nesil konsolları alacağım. Ödülünüz hani kanalımda haritanızın paylaşılmış olması, inşaatınızın paylaşılmış olması olacak. Jüri benim, tek başıma benim, tamamen benim keyfime göre seçiliyor şeyler. Bu daha önceden sorun edildi. İşte hani şu daha güzeldi, işte kötü olanı seçtin falan filan diye laf edenler çok oldu. Ben de o yüzden bunalıp bırakmışım inşaat yarışması yapmayı. Çok istek geldiği için tekrar başlıyorum ama kural böyle yani. Benim keyfime göre, benim beğenime göre, benim mimari zevklerime göre beğendiğim haritalar kazanacak. Beğenmediklerimi kaybedecek. Bu kadar basit yani. Başkaları beğenebilir kaybedenleri ama hani olay benim beğenmem burada. Kimse kusura bakmasın. Bunlara göze alarak girin yarışmaya lütfen. Dediğim gibi inşaatın hani boş halinden bir tane, inşaat aşamasından 3 tane tabela koyup bir not bırakarak 5 tane de toplam iç ve dış olarak bitmiş halini çekiyorsunuz. 10 Aralık 12 Aralık arasında Facebook sayfamda paylaşacağım linke, hani paylaşıma yazıyorsunuz. Yani bunları resmi linklerini koyuyorsunuz ki resmi tabi direkt atmayın. Onun yerine hani image check falan böyle sitelere koyup onun linkini atın. Ben daha rahat görebilirim böylece. Daha sonra ben işte beğendiklerimden haritalarını istiyorum. İlk önermeyi geçen finalistlerden. Ve o değerlendirme sonucunda da tam tarihi bilmesem de işte yine hani 16-17 Aralık gibi falan muhtemelen sonuçları yayınlarım. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese başarılar. Elmasınız bol olsun.